Sydney'de Bondi Plajı diye bir yer var. Tabii Yahudilerin Hanuka bayramı, Şabat, Hanuka bayramı ve halka açık bir yer, bir bayram.
Şabat dediğin cumartesi.
İşte cumartesi bir bayram, Hanuka'ya denk geliyor. Hanuka bunların bir bayramı Yahudilerin. Tabii Sydney'de Bondi plajında, Avustralya'da, Okyanusya diye geçiyor. Burada halka açık bir alanda insanlar böyle bayram hani ortamı. Tabii buraya iki kişi olduğu söyleniyor ki bu medyaya yansıyan tabii bizim de gördüklerimiz medyada. İki kişi, bunlardan birisi Sacit Akram, 50 yaşında, Pakistan asıllı olduğu söyleniyor. Diğeri de oğlu Navet Akram. Şimdi bu Sacit Akram, Pakistan tabii aynı bölgede olduğu için yani gene bunlar iki kişi, iki silahlı, toplamda 6 silahları var.
Kim bunlar?
Bu Bondi plajına giderek bu 6 silahı da kullandıkları ve onlarca, yüzlerce mermi sıktıkları söyleniliyor. Ve görüntülere yansıyor tabii bu, yani görüyoruz. Şimdi bu 1998 yılında Sacit Akram, 50 yaşında olan kişi Avustralya'ya yerleşiyor. Oğlu da 1998 yılından sonra doğuyor zaten. Oğlu da genç bir çocuk. Sacit Akram sürekli ateş ederken tam da orada yerel bir meyve dükkanı olan gene Müslüman bir kişi Ahmet El Ahmet isminde bir vatandaş Müslüman olayın içinde gidip elinden tüfeği alıyor.
Ahmet.
Bir pompalı tüfek gibi bir şeydi benim gördüğüm silahlardan bir tanesi. Elinden alıyor. Elinden alarak o Sacit Akram'ı iteliyor ve ateş etmeye başlıyor ve etkisiz hale getiriyor.
Evet.
O arada polislerle birlikte etkisiz hale getiriyorlar yani. Oğlu da yaralı olarak polisler oğlunu da yakalıyor, tutukluyor. Şimdi tabii bu olay Avustralya'da son 30 yıldır en büyük toplu katliam olduğu söyleniyor. Kimine göre 15 raporlara göre, kimine göre 16 kişinin öldüğü.
Yeni Zelanda daha büyük olmuştu ama o tabii Yeni Zelanda Avustralya'da.
40 tabii Yeni Zelanda daha yani gene o bölgede ama ayrı iki tane ülke.
Bu ülkelerin seçilmesinde sence bir şey var mı? Yani özellikle mi seçiliyor böyle?
Şöyle şimdi benim aklıma şimdi şöyle bir şey geliyor. Geçtiğimiz 2 gün önce Palmyra kentine yakın bir yerde Suriye'de bir DAEŞ'linin bireysel olarak DAEŞ'li olduğu söylenen, iddia edilen bir Suriyelinin ama DAEŞ'li olduğu söyleniyor. Bireysel olarak iki tane Amerikan askerini öldürdüğünü biliyoruz.
Şimdi dün Avustralya'da olan olayda da bir arabanın içerisinde DAEŞ bayrağı olduğu söyleniyor. Şimdi bu benim aklıma şunu getiriyor. Tabii bu olayda gene Yahudi de olsa ki her ne kadar...
Birileri Amerika'ya Suriye'den gitme mi diyor.
Tabii kesinlikle öyle. Şöyle yani hani false flag dediğimiz var ya, sahte bayrak operasyonu. Çünkü bu Sajid Akram ve oğlu Navet Akram'la ilgili Tel Aviv'de, yani İsrail'in başkenti Tel Aviv'de 3 gün öncesi, bu olaydan 3 gün öncesi bu no name olan, yani bu bilmediğimiz, hiç kimsenin bilmediği iki tane ismi Google'da search etmişler, araştırmışlar. Yani Google Search'te o gün Tel Aviv'de, Güney Kıbrıs'ta en fazla aranan iki isim olmuş. Daha eylem yapılmadan 3 gün önce.
Daha eylem yapılmadan önce. Peki ne demek bu? Neden ismini arıyorlar?
Şimdi Yahudiler, Google söylemiyor.
Bir de kim söylüyor bunu? Google mu?
Yahudiler bu olayın olacağını, Avustralya'da bu olayın olacağını bir şekilde istihbaratını alıyor. Şimdi Mossad işin içinde, çünkü biraz önce ben rejimize bir fotoğraf gönderecektim ama çok kanlı olduğu için. Şimdi bir tane vatandaşın fotoğrafı 7 Ekim'den hemen sonra yüzü kanlı bir tane İsrailli bir adam öyle bir fotoğraf vermiş. Aynı adam, aynı yüz, aynı kan şekli dün Avustralya'da yardımcı olun diye aynı fotoğraf ama. Yani aynı adam ama
Yani bu bir İsrail veya Mossad tezgahı olabilir diye akla geliyor mu?
diyor. Şimdi herkesin aklına direkt o geliyor. Sahte bayrak operasyonu. Niye bu sahte bayrak operasyonları yapılır?
Peki ölenler Musevi mi?
Ölenler Musevi, Yahudiler.
Peki Yahudiler veya Mossad ya da İsrail kendi menfaati için kendi insanlarını kurban eder mi?
Yapar. Yapar. Yapar.
Evet.
Yapar. Yani bunu
Tabii bunlar hep akla gelen düşünceler değerli izleyenler.
tabii bunlar komple tabii.
Biz böyle bir şey iddia etmiyoruz ama bunların da değerlendirilmesi, tecrübeli bir dış politika yorumcusudur İsmail kardeşim. Bunların da değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor. Tabii ki biz yine yani fotoğrafa bakıyoruz, diyoruz ki biz sivillere yapılan katliamı velev ki Musevi de olsa biz buna karşıyız.
Biz tabii nereden gelirse
Ama tabii ki bir de İsrail bunu kendisini acındırmak için, dünyada acındırmayı en çok isteyen, arzulayan ülke İsrail'dir.